Birine bakmak caiz midir? Zayıf bir hadis Allahu alem ama Allah Resulü'nün bir hadisi. İtibar edilir mi? Edilir inşallah. Kur'an'ın okumasan bile yüzüne bakmak bir ameldir. Denize bakmak, salihlerin suretine, alimlerin yüzüne bakmak ameldir. Nasıl tövbe edebilirim? Allah Resulü Aleyhisselam'ın bir hadisi var. Alimler peygamberlerin varisidir. Peygamberler nebiler. Nebilerin varisidir. Rabbül Alemin Nisa suresi altmış dördüncü ayetinde bize şöyle bir mesaj iletiyor. Estağfirullah. Biz hiçbir Resulü Allah'ın izniyle yalnızca kendisine itaat edilmesinden başka bir amaçla göndermedik. Eğer onlar kendilerine haksızlık yaptıklarında, Allahu alem nefislerine zulmettiklerinde sana gelip, kime? Resulüne gelip Allah'tan bağışlanmalarını dileselerdi ve sen de Resul olarak onların bağışlanmasını dileseydin, Allah'ın tevbeleri kabul edici ve çok merhamet edici olduğunu göreceklerdi. Nasıl tövbe edelim? Alimler nebilerin varisidir. Rabbani alimler, mürşitler, salihler. Tövbe etmek isteyen sünnet-i Resulullah'tır. Onlara gidip onlarla birlikte tövbe ederse inşallah bu ayeti tatbik etmiş olur. Şimdi henüz Resul kavramını bilmeyen bir insana da başka bir şey diyemiyorsun zaten. Ama en azından bir salih zata, bir mürşide müracaat etse, onunla birlikte tövbe etse inşallah bu ayeti tatbik etmiş olur. Din İslam'dır. Bugün dini kemale erdirdim ve sizler için İslam'ı seçtim. Din Allah'ın gönderdiğidir. Bir de ki insanların uydurduğu var işte. Bizim bir sözümüz var, hatırımıza geldi bak. İnsanların yarattığı Allah'a inanmam. İnsanı yaradan Allah'a inanırım Celle Celaluhu. İnsanların yarattığı Muhammed'e inanmam aleyhisselam. Allah'ın yarattığı Muhammed'e inanırım. Vakıa suresi. Kitaba yemin olsun. O korunmuş bir kitaptır. Ona ancak arınanlar dokunabilir. Ona dokunamayanların uydurduğu din işte. Uydurulmuş olan.
Ona dokunanlar Allah'ın indirdiği din, Allah'ın gönderdiği dini yaşayanlar. Çok hassas bir şey. İşte ona dokunamayınca insanlar yeryüzünde kendilerine zanlarıyla bir şeyler, inanç sistemi oluşturmuş. Ezbere bir ritüel. Din Allah'ın indirdiğidir. Celle Celaluhu. İnşallah güzel bir meseleye değineceğiz. Sürekli üzerine düştüğümüz mesele aslında bu. Din Allah'ın indirdiğidir. Geçmiş zaman olarak düşünmeyelim. Hatayı burada yapıyoruz. Geçmiş zaman olarak düşünmeyelim. Şimdiki zamanda anlaşılmayı bekleyen mesele nedir? Her an bir ilahi tecelli vardır. İşte din odur. Allah'ın indirdiğidir. Fakat bu tecelliden yüz çeviren, nasibi olmayan insanın yaşadığı din o uydurmadır işte. Allah'ın Resulü'nde sizler için bir örneklik vardır diyor ya ayet. Elimizdeki kitap da bizim için bir örnekliktir. O kitabın bizde açılması için muhakkak Allah'ın bize bir şey indirmesi icap ediyor. O indirilenden haberdar olmadığımız sürece yeryüzünde insanlık kendi kafasına göre bir din icat ediyor. Her an ilahi tecelli var. bin dört yüz bin beş yüz sene önce bir tecelli yoktu sadece. Allah o zaman tecelli etti. Hayır. Her an bir tecelli var. Ve Kur'an her an indiriliyor zaten. Tamam oldu diyor. Yani kitap tamamlandı. Herkesin ulaşamayacağı bir yer düşünelim. Ama herkes oraya ulaşamıyor. Levh-i mahfuz. Her şeyin yazıldığı bir yer. Orada kemalatı tamamlandı. İşte orası sürekli bir tecelli üzere, bir tecelli. Allah'ın kulları üzerine tecellisi. Kur'an indiriliyor. O tecelli, o zikir işte. Kitabı beyan eden zikirdir. Zikri de Allah Resulü ile beyan ettiğini söylüyor. Sıkıntımız şu: Muhammed hiçbirinizin babası değildir. O Allah'ın Resulüdür. Nebilerin de sonuncusudur. Nebilerin sonuncusu olması bize neyi gösteriyor? Nebi kendisine kitap verilen. Peygamber dediğimiz nebi.
Kendisine kitap verilen. Yani ayet bize diyor ki artık başka bir kitap yok. Kemale erdirdiğim kitap bu. Bu kitabı da Muhammed Aleyhisselam'la bize gönderdi. Fakat ayette Rasullerin sonuncusu demiyor. Neden? Çünkü kitabı tasdik edecek, kitabı ve hikmeti. Mesela Ali İmran seksen bir. Estağfirullah. Hani Allah nebilerden söz almıştı. Size kitap ve hikmeti verdim. Kitabı ve hikmeti kime veriyor? Nebilerine, peygamberlerine işte. Nebi. İşte Kur'an'da iki kavram. Nebi ve Resul. Nebi, kitap verilen, Resul de o kitabı beyan eden, açıklayan. Muhammed Aleyhisselam hem Nebiydi hem Resul'dü. Musa Aleyhisselam hem Nebiydi hem Resul'dü. İsa Aleyhisselam hem Nebiydi hem Resul'dü. Fakat her Resul Nebi olmayabiliyor. Mesela Musa Aleyhisselam'a kitap veriliyor ve ondan sonra o kitabı açıklasın diye Musa Aleyhisselam'dan sonra da Resuller geliyor. Ta İsa Aleyhisselam'a kadar. İsa Aleyhisselam'a kitap veriliyor. Ondan sonra da Muhammed Aleyhisselam'a kadar o kitabı, yani İsa Aleyhisselam'a verilen kitabı açıklayan Resuller geliyor. İşte bu ayet diyor ki bize, hani Allah nebilerden söz almıştı. Nebi neydi? Kitap verilen. Size kitabı ve hikmeti verdim. Şimdi yanınızdakini tasdik eden bir Resul geldiğinde, Resul neydi? Kitabı açıklayan. Fakat bu burada bahsi geçen Resulün o zamanın kitabının, bu zamanın kitabı nedir? Kur'an değil mi? Muhammed Aleyhisselam'a verilen kitap. Yanınızdakini tasdik eden bir Resul geldiğinde ona kesinlikle inanacak ve yardım edeceksiniz. Yani Nebinin, Nebiye verilen kitabı o Nebiden sonra gelen Resul'e diyor ki Nebilerine, sizi, size verileni tasdik eden Resulleri onlara yardım edeceksiniz. O nasıl bir yardımsa işte artık orasını Allah bilir ve yaşattıkları bilir. Kesinlikle ona inanacak ve yardım edeceksiniz. Kabul ettiniz mi? Bu önemli görevi üstlendiniz mi? Demişti. Kabul ettik dediler. Allah öyleyse tanık olun, ben de sizinle birlikte tanık olanlardanım dedi.